Çocuklar nasılsınız? Sizleri çok özledim. Şimdi evdeyken sizinle birlikte etkinlikler yapacağız. Tamam mı? Bu arada herkes erkenden yatıyor değil mi? Her zaman sorduğum gibi sorayım. Herkes akşamdan erkenden yatsın. Anneleri babaları evde üzmüyoruz. Şimdi etkinlik yaparken bir tane A dört kağıdımız olacak. Bir tane yara bandımız olacak. Boya kalemlerinizden de bir taneyi tercih edin. Şimdi bu A dört kağıdını öncelikle ikiye böleceğiz. Tamam mı? İki tane dikdörtgen çıkacak. Çünkü bugün sizinle iki tane etkinlik yapacağız. Öncelikle bu A dört kağıdımızı aldık. Yara bandımızı çıkaralım. Annelerinizden birer tane yara bandı isteyin. Çok harcamayın. Sadece bir tane, tamam mı? Hı hı. Hı, elektriklendik. Bu yara bandımızı bu şekilde kağıdınıza yapıştırın. Sonra bakın onunla neler yapacağız. Şimdi ona bir tane şöyle göz yapalım. Gördünüz mü? Bakın bir de saçları olsun. Ay çok güzel oldu. Şöyle bir de kolları olsun. Parmaklarını da yapalım. Bakın çok güzel, yaşasın diyen bir yara bandımız oldu. Bu yaptıklarınızı mutlaka bana gönderin, paylaşın bakalım kimler neler yapmış görelim. Güzel oldu değil mi? Şimdi de başka bir etkinlik daha yapalım sizinle. Mesela kuru kalemlerinizden, keçe kalemlerinizden olabilir. Şöyle güzel bir güneş çizelim. Bugün de hava güneşli, çok güzel. Balkonlarınıza çıkıp havalanabilirsiniz. Bakın bakalım. Şurada güzel bir güneş. Bu güneş size bugün de gülümsüyor. Her zaman gülümseyecek. Şöyle sıcaklığını da yayalım. Şimdi bu güneş ne yapıyor acaba? Nerelere bakıyor? Bakın şimdi.
Şöyle bir de ona bir de şöyle bir şey yapalım. Bakın aşağıya bakıyor. Gördünüz mü güneş? Peki aşağıda ne yapıyor sizce güneş? Hadi bakalım herkes kendi hikayesini oluştursun. Bu boşluklara herkes kendi istediği şeyi yapsın. Hikayesini yazsın. Annesine babasına hikayeyi anlatsın. Ama kaçamak yok. Küçücük hikayeler yok. Güzel uzunlukta hikayeler istiyorum sizlerden. Tamam mı? Anlaştık mı? Yarın yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.